Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Tekno Yiğit videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bir kutu açılışı ve inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugün bir webcam inceleyeceğiz. Kanaldaki ilk webcam videosu da olacak. Evet, öncelikle bu webcam'i nereden aldım diye sorarsanız bu webcam'i Hepsiburada'dan, yurt dışından sipariş vererek aldım. Bildiğiniz gibi Hepsiburada vergiyi, kargo, her şeyi önceden alıyor ve siz hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz. Sadece direkt sipariş verirken parayı ödüyorsunuz ve ardından ürün kapınızda oluyor. Yurt dışından geldiği için tabii on beş gün bir süre oluyor. O zaman ürünün kutusundan bahsedelim. Sonra da kutusunu açalım. Şöyle gördüğünüz gibi bu ürün AliExpress'te falan bulunuyor daha çok. Ama onun dışında Türkiye'de Hepsiburada dışında satılan başka bir yerler çok yok. Varsa da fiyatlar genelde ya çok uçuk ya bunun çakmaları da oluyor. O yüzden size ürünün linkini Hepsiburada'dan koyacağım. Oradan almanızı tavsiye ederim. Şöyle AliExpress'ten de bu ürünü yüz elli lira, yüz yirmi lira civarına bulabiliyorsunuz. Tabi AliExpress'te hem ürünün gelme süresi çok uzun hem de ne olacağı belli değil ürünü, ama elli lira, yetmiş lira daha fazla bir miktar ödeyerek Hepsiburada'dan alabiliyorsunuz bu ürünü. Ben o şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi buradan kameramız var. Bir de şurada kullanma kılavuzumuz çıkıyor. Üründe paketinde de çok bir olay yok. Zaten bu ürün dediğim gibi iki yüz liralık bir ürün olduğu için ürünün görüntü kalitesi iyi. O yüzden kutusuna falan çok düşürmemiş. Şöyle bize gösteriyor burada. Bakabilirsiniz. Şöyle videoyu durdurup özelliklerini yine buraya da bakabilirsiniz. Şöyle paketimizden zaten sadece kamera ve kablosu çıkıyor. Şöyle çıkartalım bunu. Şu kablosu zaten birleşik. Şurada bir jelatinimiz var. Hemen çıkartalım. Şöyle şunu koyalım şuraya. Şöyle yine jelatinimizi açtık. Evet, ürünümüz bu şekilde. Gördüğünüz gibi ben bu ürünün ne kadar döndüğünü gördüğümde çok şaşırdım. Burası şöyle açılabiliyor ve bir yerlere takabiliyorsunuz. Ve ürünümüzün döndüğü yer gördüğünüz gibi ürün üç yüz altmış şekilde dönebiliyor. Bu yüzden yani sizi görmeyen bir açıya koysanız bile, mesela siz buradasınız, bu ürünü böyle koymak zorundasınız. Burada bir koyacak bir yeriniz var. Ama yine böyle döndürüp sizi ürünü kendinizi çekecek halde şey yapabiliyorsunuz. Hatta arkanızı bile döndürebiliyorsunuz bu ürünü. Burasının bu kadar esnek ve fonksiyonlu olması beni gerçekten mutlu eden özelliklerinden. Kablosu bir buçuk bir metre bir kablo.
Ben yeterli olacağını düşünüyorum. Tabii nerede kullanacağım, kullanacağınızı da bağlı biraz ama. Şurada şöyle koyacağımız yüzeye zarar vermemesi için böyle bir yüzey var. Yine aynı yüzey burada da var. Ee, size hemen kısa bir örnek vermek gerekirse şöyle bir kalemlik getireyim şuraya. Bu ürünü mesela bir yere takacağınızda şöyle, eğer böyle olsaydı bir yere koyamazdınız tabii ki. Yere koyabiliyorsunuz sadece böyle. Eğer koyacak bir yeriniz yoksa. Ürünün yukarı bakma derecesi de şöyle otuz derece göstereyim onu da. Etrafa çok fazla hareket edebiliyor. Buraya da zaten bu kadar olabilir. Kablolar bu kadar olabilir çünkü. Bunu böyle koyamayacağınız için tabii ki burayı açıyorsunuz ve bu şekilde koyuyorsunuz bunu buraya. Bu mesela böyle tutmadığı için bu arkayı biraz daha kapatıyorsunuz. Şöyle kapattığınızda buraya kendini sıkıştırıyor gördüğünüz gibi. Sonra siz de kamerayı istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Ee, birazdan şu an kutu açılımını yapıyoruz tabii. İncelemesini, görüntü kalitesini falan göstereceğim. Ben bunu daha önceden denedim. Çok iyi bir görüntü kalitesi olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki fiyat fiyatına göre. Yani gidip bunu bin liralık webcamlerle karşılaştırırsak tabii ki olmaz iki yüz liralık webcam'i. Ama bu fiyata kesinlikle daha iyi bir webcam bulamayacağınızı söyleyebilirim. Full H D bir webcam. Biraz lensine de bakın. Evet, zaten kutusunda da çok bir şey yok. Anlatacaklarım bu webcam için bu kadar. Şimdiden size tavsiye ederim. Ürün incelemesini de izledikten sonra karar verebilirsiniz. O zaman şimdi ürünün incelemesine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi webcam'imizin incelemesiyle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi kamera kalitesi bu şekilde. Şu an webcam'i webcam'den görüntü alıyorsunuz. Ekrandaki görüntü webcam'den. Ee, bu görüntüyü de Zoom'dan alıyorum. Ee, burada da Everest M üç yüz otuz beş monitörümüz var. Onun da videosunu izlemediyseniz şurada iyi bir fiyat performans monitörü. İhtiyacınız varsa ona da bak göz atabilirsiniz. Şöyle kameranın önüne bir nesne koyayım. Biraz daha şey olur. Burada da gördüğünüz gibi J B L hoparlörümüz var. Daha önce de kanalda incelediğimiz. Onun da şuradan videosuna ulaşabilirsiniz. Ee, netliği konusunda şöyle bakabilirsiniz üstündeki arkasındaki detaylara. Tabi bildiğiniz gibi ürünümüzün iki yüz lira civarı bir fiyatı olduğu için bu performans iki yüz liraya gayet iyi bir performans. Ee, onun dışında kamerada bir kasma olup olmadığına bakmak için size şöyle elimi gösterebilirim.
Bir kasma yok yani kamerada. Onun dışında bir öğretmenseniz ve öğrencilerinize yazı, kağıttan yazılar gösterecekseniz de bu kamerayla almak istiyorsanız şöyle de bir yazı göstereyim. Bu yazılar küçük yazılar. Ona göre de düşünürsünüz. Yani rahatça öğrencileriniz o yazıları okuyabilir. Dediğim gibi kameranın açısı döndürebiliyorduk açısını. Bu yüzden de e, kağıdınıza, yüzünüze doğru çevirebilirsiniz. Bu da yine artı bir özellik. Onun dışında kameramızın fokusu bulunmuyor. Teknik özelliklerini zaten kutu açılımında bahsetmiştim. Ee, biraz da şimdi ürünün kamerası hakkında böyle canlı canlı bir öğrendiğinize ve gördüğünüze göre artık videonun kapanışı için başka kadraja geçebiliriz. Şimdi videonun kapanışına geçelim. Evet arkadaşlar, artık kapanışa geldik. Bugün Full H D bir Hepsiburada'dan aldığımız bir webcam inceledik. Bu ürün hakkında benim size tam anlatamadığım ya da hala bilmeniz gereken bilgiler varsa o bilgileri bana yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Onları cevaplıyorum. Aynı zamanda başka incelememi istediğiniz ürünler varsa da onları yorumlardan yazabilirsiniz. Yorumlarınızı okuyor ve kalpliyorum. Bu videonun da artık burada sonuna geldik. Başka teknoloji videolarında görüşmek üzere. Bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.